Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinden para kazanabileceğiniz, sıfır sermaye ile çok yüksek meblağlar kazanabileceğiniz dört tane site tanıtacağım. Ee, hemen videomuza geçelim istiyorsanız. Ee, birinci sitemiz yerli, biraz düşük kazançlı bir site. Ama e, kullanımı çok kolay ve sizi e, hiç zorlamayacak bir sistem. Sadece video izleyerek para kazanıyorsunuz. Yani film izlerken, oyun oynarken, arka planda veya e, başka bir şey yaparken video izleyerek para kazanıyorsunuz. Şu şekilde ana sayfaya geldiğiniz zaman yani buradan e, videolar yükleniyor. Krediye göre sırala veya saniyeye göre sıralayabiliyorsunuz. E, burada gösterilen e, X'li rakamlar saniye başına alacağınız krediyi e, ifade ediyor. E, şöyle ben e, biraz denedim ve e, ödeme almaya çalıştım. E, denemek için on T L bir ödeme talebinde bulundum ve tutar hesabıma geldi. E, bunun da kanıtını videoya ekleyeceğim. E, şu an tekrar üç otuz sekiz bakiyem var ve on dört bin kredim var. Bunu da ben e, direkt kredi T L'ye çevirmedim. Yani denemek için bir ufak tutar çevirdim. Gördüğünüz gibi buradan tamamlandı diyor. Daha çok buradan kredi işlemlerinden kredimi satarak para kazandım. Yani başka kullanıcılara kredi satıyorum. E, gördüğünüz gibi burada site yüzde on komisyon alıyor. Burada yazıyor zaten. Yani şu tutarları yaptım. Yani bunu ne kadar yapmışım? Mesela dört günde uğraşmadan şu ana kadar on dört, on beş falan toplam para kazanmışım. Yani fazla emek harcamadan bu tutarı kazandım. Yapması çok zor değil arkadaşlar. Sitenin linkini tekrar açıklamaya bırakacağım yine. Ödemeyi de e, iki şekilde alabiliyorsunuz. Ya banka hesabına havale ya da Papara üzerinden yine alabiliyorsunuz. Onu da şuradan hesabınızı belirtiyorsunuz. Çektiğiniz zaman hangi, hangisinden e, çekmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ödemeler hafta içi mesai saatlerinde banka hesabına gönderilmektedir diyor. Site tamamen güvenli arkadaşlar. Ben denedim. Ve ödememi e, cumartesi günü talep ettim. Hafta sonu olduğu için pazartesi günü benim hesabıma direkt geldi öğlen. İlk sitemiz buydu arkadaşlar. İkinci sitemiz ise wintub. Yine aynı şekilde video izleyerek para kazanıyorsunuz. Ama bu sefer dolar bazından kazanıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu sitenin bir algoritma mantığı var. Yani videoyu atlamadan izlerseniz onu anlatacağım size. Ee, bu tamamen e, ilk başlarda size fazla tutar gösteriyor. Ve beş video izlemenize e, izin veriyor gibi gözüküyor. Bunu çoğunuz biliyorsunuz belki ama üçüncü, dördüncü video izledikten sonra veya beşinci izledikten sonra tekrar üçe geri dönebiliyorsunuz. Ya bu da ne yapıyor? Günde altı video izlemiş oluyorsunuz. Ee, bu tutarı çekmek için e, altmış, altmış beş lira izlemeden kazanmış olmanız gerekiyor. on beş dolar da referanstan kazanmış olmanız gerekiyor. Referanstan kendi hesaplarınızı gizli sekmeden açıp hemen alabilirsiniz. O sıkıntı değil. Referansınızı ne kadar yüksek tutarsanız videoların kredisi o kadar yüksek oluyor. Bu da ayrı bir taktik. Ve bu ödemeyi e, direkt banka hesabına havale alamıyorsunuz. Önce Payoneer'e hesabınızı okunması gerekiyor ve Payoneer'e aktarmanız gerekiyor. Payoneer'den direkt kendi hesabınızı havale olarak geri alabiliyorsunuz. Payoneer'de sizden e, biraz komisyon kesiyor. Çok fazla bir tutar değil. Fakat seksen dolar kazanmanın yanında o tutar çok da yüksek bir şey değil. Bu sitemiz böyleydi arkadaşlar. Ee, ikinci sitemiz ise, üçüncü sitemiz pardon, bitexen. Ee, bir kripto para birimi arkadaşlar. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi altyapılı. Site tamamen güvenli. Ee, siteye üye olduktan sonra e, sizden hesabınızı doğrulamanızı istiyor. Hesabınızı doğrulamak için ayarlara geliyorsunuz. İlk önce telefon numaranızı doğruluyorsunuz. Sonra kimlik ve adres onayı yapıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra size e, açıklamada vereceğim linkten bunları yaptıktan sonra hesabınıza direkt olarak beş bitexen geliyor. Bitexen şu anki kuru üç nokta on altı ve bu yaklaşık on beş lira altmış altı kuruş yapıyor. Düşünün, her getirdiğiniz kişiden on beş lira para kazanıyorsunuz. Günde on kişi getirin yüz elli lira. O sizin ne kadar kişi getireceğinize bağlı. bin kişi getirin o kadar para alıyorsunuz yani. Yani hesaplaması çok zor tutarlar değil ama kazanmanız çok kolay olabilir yani getireceğiniz kişiler sayesinde. Bir başka sitemiz ise Instagram hesabı satarak para kazanmak. Instagram hesapları bu site dolar bazından yine para yatırıyor size. Şöyle bir bakalım istiyorsanız en düşüğü iki bin ile beş bin arası hesaplar. Yani gördüğünüz gibi tutarlar yüz on dolar, yüz elli dolar, yüz yirmi dolar. Yani iki K takipçi bu paralar gerçekten satılıyor arkadaşlar. Yani çok e, bu e, hesapları almak için aynı şekilde siteye bağlantı yapıyorsunuz ve site sizden bir komisyon alıyor. Peki e, bu takipçileri nasıl kasacağınızı merak ediyorsanız bir önceki videomda Instagram'da günde bir K kasmanın yolunu söyledim sizlere organik bir şekilde, hilesiz. O videoyu yukarıdaki kartı tıklayarak ulaşabilirsiniz. O videodan e, günde bir K değil mesela sekiz yüz dokuz bile kassanız bu sizin için haftada altı bin takipçi falan yapar. altı bin takipçi bir hesaplarda gördüğünüz gibi mesela beş yirmi K yani yüz seksen dolar mesela. Bir haftada yüz seksen dolar kazanma imkanınız oluyor. Bu hiçbir hiç yani zor değil arkadaşlar. Gerçekten bu tutarları kazanabilirsiniz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz e, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.